Şimdi lütfen kemerinizi bağlayınız. Koltuğunuzu dik, masanızı kapalı, güneşliğinizi açık duruma getiriniz.
Herkese merhabalar. Bugün biz Giresun'dayız. Sizler için e, Giresun Üniversitesi'ni ve Giresun'u kısacık bir vlog olarak göstermek istiyorum. Giresun Üniversitesi'ni e, göstermek istiyorum çünkü ben Giresun Üniversitesi mezunuyum. Size seve seve kendi mezun olduğum üniversiteyi tanıtmaktan e, gerçekten memnun olurum. Hadi o zaman Giresun Üniversitesi'ne ve birazcık da merkez turu yapalım.
Hane hane da parlayı gümüşhane. Evleri hane hane parlayı gümüşhane. Gümüşhane kızları da dünyalarda bir tane. Gümüşhane kızları dünyalarda bir tane.
Burası e, İktisadi İdari Bilimler Fakültesi ve Fen Edebiyat Fakültesi iki bina şeklinde ve burada uluslararası ofiste yer almaktadır. E, burada İktisadi İdari Bilimler Fakültesi'nin dekanlığı vardır. İslami Bilimler Fakültesi de kenardaki olan bu fakültedir.
Rize'den İstanbul'a yürüdüm yaya geldim. Ay vurur ayan beyan geldim kapına yayan. Sen değil misin beni hapı?
Giresun Üniversitesi'nin merkezi kütüphanesi. Burada e, kafeterya ve kantin bulunmaktadır. Burası Giresun Üniversitesi Rektörlük Binası. E, şu bugün yağmurlu gün Giresun'da, biliyorsunuz ki her zaman genellikle yağmur oluyor. Bir tarafınız deniz, bir tarafınız da yeşillik, doğayla. Giresun kışın yazın her zaman e, böyle yeşillikler içinde oluyor genellikle.
Boylarına bakarım, saçına gül takarım. Kız senin gülüşüne İstanbul'u yakarım. Ya ben anlatamadım ya sen anlamayısın. Ellere yağmur oldum bana damlamayısın. Ya ben anlatamadım ya sen anlamayısın. Ellere yağmur oldum bana damlamayısın. Ya ben anlatamadım ya sen anlamayısın. Ellere yağmur oldum bana damlamayısın. Ya ben anlatamadım ya sen anlamayısın. Ellere yağmur oldum bana damlamayısın.